Merhaba arkadaşlar. Android programlama derslerimizden 8. sınıfına hoş geldiniz. Bu video dersimizde Android programlamada Options menü adını verdiğimiz Android cihazlarındaki menü tuşuna basıldığında ortaya çıkan seçenek menülerinden oluşturacağız. Bu uygulamada arkadaşlar daha önce oluşturduğumuz uygulamadan bir önceki dersimizde son olarak bir splash ekran oluşturmuştuk. Son olarak bunu yapmıştık. Aynı uygulama üzerinden devam edeceğiz. Ekran 2 var arkadaşlar burada. Bir adet ekran daha oluşturacağım ben. Ve menümün iki seçeneği olacak. Ekran 2 ve ekran 3'e geçiş yapan iki seçenek olacak menü üzerinde. Bunun için öncelikle bir adet Android İgizemel file oluşturuyorum ve bunun adına Ekran 3 diyorum. Ekran 3'te arkadaşlar Ekran 2 igizemelinin tamamını kopyalıyorum ve ekran 3 oluştu. Ekran 2 ile Aynı şekilde oluştu. Ekran 3'teki yazıyı burada değiştirelim. Buna ekran 3 diyelim. Kaydedelim. Buradaki yazıyı da arkadaşlar ekran 2 olarak kaydedelim. Gördüğünüz gibi ekran 2 ve ekran 3 bu şekilde. Şimdi aynı zamanda bir adet de class oluşturmam gerekiyor. Bu class'ın adını da ekran 3 yapalım. Ekran 2 class'ındaki her şeyi buraya kopyalıyorum. Buradaki class'ın ismini ekran 3 olarak belirliyorum. Layout'umu ekran 3 olarak belirliyorum burada. Böylece ekran üçü de oluşturmuş olduk. Şimdi yapacağımız şey ise menüyü kullanacağımız yerde menü kodlarını oluşturmak arkadaşlar. Tabi bundan ön, önce bir adet menü görünüm oluşturmam gerekiyor. Bunun için resources klasörüne new other android xml file diyorum. Next'e tıkladığımda burada daha önce hep layout oluşturmak için layout seçeneğini seçiyorduk bu sefer menü seçeneğini seçeceğiz arkadaşlar ve buna ana menü ismini verelim. Burada gördüğünüz gibi oluşacağı folder belirtilmiş menü adında yeni bir klasör oluşacaktır. İşte o klasör oluştu. Ana menü izlemel dosyası. Ana menü izlemel dosyasını arkadaşlar ben daha önceden oluşturduğum kodları kopyalayacağım. Bu kodları aynı zamanda dersimizin içeriğinde de bulabilirsiniz videonun açıklama kısmında. Burada gördüğünüz gibi menüyle başlayıp burada biten bir kısım var. Ardından da burada gördüğünüz gibi iki adet item var arkadaşlar. Itemlar yani menülerin nesneleri arkadaşlar. Menünün seçenekleri oluyor burada. Gördüğünüz gibi bir adet ID'si var ve bir adet title var. Title buradaki menünün ismi. ID ise de bizim programlama kısmında kullanmamız için gerekli olan ID. Buna menü item 1 demişiz. İstediğiniz farklı bir ismi verebilirsiniz. İçinde Türkçe karakter barındırmamak şartıydı. Menü ismini istediğiniz şekilde belirleyebilirsiniz. Biz birinci item'a ekran 2 diyeceğiz. İkinci item'a da ekran 3 diyeceğiz arkadaşlar. Ve bunu kaydedelim. Bu şekilde menümüzün seçenekleri oluşmuş oldu. Gördüğünüz gibi burada menü item'lar da geldi kaydettiğimde menü oluşturmak arkadaşlar bu şekilde yapılıyor. Tabi burada çok daha farklı seçeneklerini de belirleyebilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi title'ı var. Aynı zamanda burada işte ikonu belirleyebilirsiniz. Veya cihaz üzerinde herhangi bir kısa yol belirleyebilirsiniz. Örneğin herhangi bir tuşa basıldığında direkt bu menü seçeneğini seçmesini sağlayabilirsiniz. Bu tip özellikler bulunuyor ancak biz bunları kullanmayacağız bu dersimizde. Ana menümüzü bu şekilde oluşturduktan sonra Şimdi yapmamız gereken şey arkadaşlar menüyü hangi aktivite içerisinde kullanacağımız. Tabi bundan önce bir adet aktivite daha oluşturmamız gerekiyor. Çünkü yeni bir ekran oluşturduk. Bu ekran 3 klası için bir aktivite oluşturmamız gerekiyor. Sınıf adını ekran 3 olarak değiştiriyorum. Buradaki kısmı ekran 3 yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar aktivitemi Android Manifest File'ma tanıtmış oldum. Şimdi yapacağım şey önceki programı hatırlamak olacak. Main klasında arkadaşlar Program başlıyordu ve bu kısım splash ekran olarak değiştirmiştik en son olarak. Ardından açılış ekranına geçiş yapıyordu ve programın asıl kısmı o işte uygulamamın o uygulamayı oluşturan kısım burasıydı arkadaşlar. Şimdi ben menümü bu kısma ekleyeceğim. Çünkü asıl uygulamamın e, bel kemiği bu kısım. Şimdi burada bir override metodu var arkadaşlar. Oncreate metodu. Bu oncreate metodunu kullanmayacağız bu dersimizde. Bunun için buradaki bu eksiye tıklayarak bu metodu kapatabilirsiniz. Şimdi biz burada yine bu kodları, kopyalayacağım kodları bulabilirsiniz dersimizin içeriğinde. Bu kodları kullanacağım arkadaşlar. Burada iki adet fonksiyonum var. On create options menü ve on options item selected fonksiyonları. Bunlar boolean olarak tanımlamış. Yani true veya false değeri verecektir. Yani doğru veya yanlış değeri döndürecektir sadece. Burada menü oluştuğunda true değeri döndürecek olan bir fonksiyonum var. Ve burada eğer seçenek seçildiyse true seçilmediyse de false olarak değer döndürecek bir fonksiyonum var. Şimdi bu fonksiyonda gördüğünüz gibi bazı hatalar mevcut. Tabi burada benim önceden belirlediğim menü item adı gibi bazı yol gösterici şeyler ve Buna değiştireceğiz. Menü inflator'ın in üzerine geldiğimizde gördüğünüz gibi import seçeneğe geliyor. Import'a tıklayarak bu klası hemen dahil etmesini sağlıyoruz. Aynı şekilde menü klasını da hemen dahil etmesini sağlıyoruz. Burada menümüzü belirtmemiz gerekiyor. R nokta menü nokta bu da menümü seçeceğiz. Ana menü. Gördüğünüz gibi buradaki sorun hallolmuş durumda. Menü item burada import ediyoruz. Menü item'ı buradaki hata giderildi. Şimdi de seçeneklerimizi burada belirlememiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi burada bir adet switch case yapısı kullanılmış. Yani switch case yapısı if yapısının çoklu haliydi arkadaşlar. Hatırlarsanız C, bilen arkadaşlar veya herhangi bir programı dilini bilen arkadaşlar bunu hemen tanıyacaktır. Burada item get item id yani şuradaki içerisindeki menünün içerisine girilen fonksiyon içerisine giren item'ın yani id'sini alıyor arkadaşlar ve bu id'yi buradaki değerlerle karşılaştırıyor. Buradaki benim ilk seçeneğimin ne olduğuna bağlı burada. Menü item 1 de bu. İlk seçeneğim menü item 1 olacak. İkinci seçeneğim ise menü item 2 olacak arkadaşlar. Bu iki seçenekten birisi seçildiğinde benim ee, uygulamam, e, menüm çalışacaktır. Şimdi menü item 1 ekran 2'ye geçiş yapan kısımdı. Burada bir adet internetle yeni bir aktivite oluşturmamız gerek, aktivite başlatmamız gerekiyor daha doğrusu. Burada hemen Android Manifest izlemeye gidip ekran 2 name'ini kopyalıyorum arkadaşlar. Burada bu interneti başlatacağım için ve ekran İkinci seçeneğimde ekran 3 olacaktı. Bunu kendim değiştirebilirim. Ekran 3 intentini buraya girmiş oldum. Böylece birinci seçeneğe tıkladığımda ekran 2 iki açılacak. İkinci seçeneğe tıkladığımda da ekran 3 açılacak. Aktivite başlatılacak. Burada fonksiyonların isminin özel olduğuna dikkat çekelim arkadaşlar. Burada herhangi bir isim belirleyemiyorsunuz burada. Hani bir Türkçe karşı olan herhangi bir fonksiyon ismi belirleyemiyorsunuz. Bu fonksiyonları Android kendisi otomatik olarak tanıyacaktır. Bu nedenle on options item selected ve on create options menü fonksiyonlarını kullanmak zorundasınız. Bu nedenle de kaynak kodlar üzerinden gidebilirsiniz arkadaşlar. Dersimizde vereceğimiz bu kaynak kodları üzerinden gitmeniz daha sağlıklı olacaktır. Her yerde bunları kullanabilirsiniz. Zaten sitemiz açık olduğu sürece bu kodlar da orada bulunacaktır. Burada on create options menüye de bir bakalım bu fonksiyona da. Burada menu Inflater adında yeni bir menü tanımlamış oluyoruz. Ardından da Inflater ile menümüzü burada tanımladığımız menüye aktarmış oluyoruz arkadaşlar. Burada hangi seçenek olarak gelen menünün buradaki bizim tanımladığımız menüyle eşleştirileceği söylenmiş oluyor. Programım olarak. Bu kod bloğunu kopyaladığınız her yerde arkadaşlar menünüz aktif olacaktır. Ancak kullanacağınız her klas, her aktivite içerisinde e, bu menüyü kopyalamanız gerekiyor. Yani burada bulunduğunda e, bu kodlar burada bulunduğunda bu açılış aktivitesi içerisinde bulunduğunda her yerde bulunmayacaktır. Sadece açı, açılış aktivitesi içerisinde bulunacaktır. Bu nedenle ekran 2 ve ekran 3'te menünün açılmasını istiyorsanız o zaman buradaki kodları da o kısımları kopyalamanız gerekiyor. Şu anda sanırım eksik bir şey kalmadı. Uygulamamızı bir çalıştıralım. Herhangi bir hata varsa görelim. Uygulamamız çalıştı. Splash ekranımız programlama defteri.com yazılı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar uygulamamız açıldı. Burası bizim açılış ekranımızdı. Biraz önceki sifteş ekranı main klasımızdı. Burası açılış klasımızdı. Şimdi buradaki menü butonuna tıkladığımda gördüğünüz gibi menümüz geldi. Açıldı aşağıdan ve iki seçeneğimiz var. Ekran 2 ve ekran 3. Bakalım ekran 2'ye tıkladığımda nereye gidiyor. Gördüğünüz gibi ekran 2 yazılı. Ekran 2 aktivitesi açılıyor. Geri gelelim. Tekrar menüye basalım. Ekran 3. Gördüğünüz gibi tıkladığımda ekran 3'e geçiş yapıyor arkadaşlar. Bu menüler oldukça kullanışlı. Burada daha fazla seçenek sunabilirsiniz. Tabii ki uygulamalarınızda isterseniz yanlarına ikonlar da koyabilirsiniz. Çok daha görsel menüler oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Bu dersimiz burada arada son buldu arkadaşlar. Bu dersimizde options menü, opsiyon menüsü yapımını inceledik. Her türlü soru görüşlerinizi programlama Dilerseniz forumdan, dilerseniz de iletişim bölümünden bizlere iletebilirsiniz. Bir başka derste görüşmek üzere arkadaşlar.